Evet. Merhaba arkadaşlar. Merhaba. Herkese merhaba diyeyim. Şimdi canlı yayın yapamıyoruz. elli kişi olması lazım. elli şey gönder demişler. Neyse karışmıyorum. Böyle şey yapalım. Bizim köy. Bunu size paylaşmak istiyorum. Hava berbat da sıcak ha. Yanıyoruz yanıyoruz bugün. Evet, takip, takipçi çoğaltmak istiyorum. Beni herkes takip edebilir. Sıkıntı, bu yönde sıkıntımız yok. Yani bütün ya özel hayatımızı paylaşayım yani. Öyle ben gizli saklama olmaz. Evet, Ordu Ulubey Karacaköy'ünde yaşıyoruz. Bugün Ulubey'e gittik. Diğer burada bir müze çektim. Bunu paylaşacağım birazını. Evet. Yaşadıklarımızı herkes takip edebilecek yani. Herkes, yani ben istiyorum ki takipçi, hayran olmasını istiyorum. Bugün Ulubey, isim vermiyorum. Ulubey'de bir bayan hayran takip edermiş. Hangi hangi kanalı bilmiyorum ama olsun. Zamanla o insanlar çoğalır. Takipçi olurlar. Belki arkadaşlar gönderirler. Yani. Ha, buradan söylüyorum. E, Fiskomar'dan bir bayan arkadaş takip edermiş. Daha geç bayan. Benim de hoşuma gitti. Tabii, yani böyle takip olsun. Hep erkekler, erkekler gör, biraz da bayanlar takip etsin diyorum işte. Bayanlar takip ediyor hep. Yani YouTube sayfasını olsun. Hep çoğu erkekler takip ediyor. Biraz da bayanlar sayfamızda olsun, takip etsinler. Gizli takip etsinler. Benim şeyim herkes açık. YouTube sayfam herkes açık ve sevgi saygılarımı gönderiyorum.